Balkona koyuyoruz. Şu halıyı toplasaydım keşke. Merhaba değerli izleyicilerim. Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, ben şu sobayı kaldıracağım Medine'yle. Bu arada e, kameracı da kıymet. Bugün Medine okula gitmedi. Şöyle şu sobayı ben bir çıkarayım canlar. Çevirelim Mediş.
Soba kırılacak yavaş.
Kırılmazsa şu poşetleri getir bana bakayım buradan.
Yani şuradan geliyor.
Ne?
Soba şuradan geliyor.
Anam bu soba niye çıkmıyor? Kaldır hele. Dur Medine dur.
Boş daha şey.
Niye çıkarttın bunu? Dur.
Bak.
Kaldır biraz kaldır.
Şuradan mı çıkacak?
Tut. Şuradan tut da şunun içine bir poşet takayım.
Anam.
Üfürme sağa sola. Sen in, in aşağı, ben sana bunu vereyim. Ne de şuradan tut hele.
Anam.
Bunu götür. Ta aşağıda şey var ya.
Taşıyor muyum?
E, ağaç var ya aşağıda. Onun dibine koy da çırpalım çıkar. Dökme bak, dikkatli ol. Ortaya koyma.
Perdeyi babam mı açacak?
Kızım kenarından çekilir. Soba acayip dolmuş arkadaşlar. Zamanı geldi de geçti böyle sobayı çıkarmanın da. Havalar biliyorsunuz bir iyi bir kötü. Bu yüzden çıkaramadık. Servisçiler mi? Kıymet kapat da sen. Medine orada demedim ki ben aşağıya dedim.
Tam oraya koyalım.
Kızım şu ağacın dibine götür yürü.
Tamam anne koyalım.
Anne ben ayağım
Ne? Nereye?
ayakkabı yok.
Tamam.
Kanepe örtülerim zaten temiz arkadaşlar. Evvelki gün sermiştim. Bunları tekrardan yıkamaya hiç gerek yok. Halım da temizdi de yarın bir gün ben halıyı geri yıkarım. Medine'nin yine psikolojileri bozulacak. Halı yıkıyor diye. Makineye kurmaya servisçiler geldiydi. Ay bu elime elektrik çarptı. Elime niye elektrik çarptı ki? Kanepeden elime elektrik çarptı arkadaşlar. Ee, bulaşık makinesi aldıydım arkadaşlar. Servisçi geldiydi takmak için. Onda çeşmeden dedi abla dedi bu tarafa dedi e, boru eklenmesi gerekiyor dedi. Ben de ben ne bileyim boru ne eklemeyi. Volkan neyi olmayınca geri takmadılar. Volkan daha yeni mesaj attı. Akşam ne gelirim diye inşallah. Cuma günü tekrar geleceklermiş. Artık cuma günü taktırırız. Öyle bir dura dursun bakalım be. Ee, o bulaşık makinesi de yurt dışından bana bir ablamdan hediye. Buradan e, ona çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gerçekten öyle gönlü güzel insanların gönlünde olmak çok güzel bir his. Ben de bugün boş boş durmayın dedim arkadaşlar. Şöyle sobamı çıkarayım dedim. Hava bir iyileşiyor, bir kötü oluyor. Mediş, bile de yal gelele. Aslında kanepelerimin altı da, altı falan da temizlikte arkadaşlar.
Ben sildim zabana.
Neyi?
Kanepelerin altına.
Ee.
Vallahi.
Şöyle temizde tekrar bir e, acer halı sereceğim şuraya, temiz halı. Geçenki yıkadığım halıyı. Sen tekrar getir bir de bir daha silelim. Tekrardan bir silelim. Ondan sonra halımızı serelim. Tertemiz dursun. E, tül per, perdelerim de temizdi. Bunları evvelki gün taktım. Tertemiz yıkadım. Bunun ucu niye çıkmıyor bu?
Evet.
Mediş, Viledayı al gelin de Viledayı.
Ne kaybolmuş diyor?
Cüzdan.
Cüzdan mı?
Yes. Sileyim mi?
Ha, cüzdan kaybolmuş. Sildin mi Mediş? İyi sil kızım. Sil kıymet. Halımızı serelim, sil de.
Ayşe şu ne?
Hangisi?
Şu çıkmıyor.
Ne bileyim, o önceden de vardı herhal. Vallahi kızların her birisi birbirinden çalışkan. Maşallah.
Allah ne oldu
Amin.
Amin.
<laughs>
Benim gibi bir eksikleri.
Ne oldu Melisa? Yavaş. Aç şöyle, uzatıver şöyle.
Şöyle uzat, o çıkış tarafa.
Nasıl yoruldum?
Niye?
Ah.
Melisam da daha yeni okuldan geliyor arkadaşlar.
Sobayı mı kaldırıyorsun? Havalar soğuk ya.
Kaldırdık. Havalar soğuk mu?
Ee, ben donuyorum.
Dur tamam.
Şimdi iki kişi bir halıyı seremez.
Yakmak yemeyi biliyorsun. Hı.
Kıymet biraz yukarıya çek.
Allah'a şükür.
Çek çek.
Hiç iyi olmadı bu halı buraya.
Niye?
Güzel oldu, tamam.
Gayet güzel oldu.
Yok.
Öyle olmadı Medine, şöyle dönder.
Öyle sığmaz ki.
Böyle de oldu. Çek lan.
Hayır öyle olmadı.
Şöyle güzel oldu model model.
Kızım öyle olur mu kare gibi aynı?
Şunu çek, tamam şunu.
Şöyle son kez bir halının tüylerini toplayın arkadaşlar da. Medine dışarıyı şu elektrik süpürgeni çektirir. Acıktım bu arada. Medine! Medine! Şu balkonumuzu da temizleyelim annem, gel. Arkadaşlar şöyle odamızı temizledik biz canlar. Vallahi soba kalkınca da sanki ev bolalmış gibi oldu diyeceğim ama e, onun yerine tekrardan masaya koydum. Biliyorsunuz salonda e, masa iki taneydi. Diğerini buraya getirdim. Annemgile gittiğimde büyük çiçek var. Onu buraya çalayım geleyim bir. <laughs> Medine Gil diyor ki arkadaşlar bu halı buraya hiç olmamış diyorlar. Ee, bir de sizin fikrinizi alayım. Bu halı olmadı mı buraya? Bence gayet güzel oldu.
Sen kıymetine şeye gitti.
Bu ne zaman geldi anne?
Medine. Ne?
Bu?
Sabah. Medine'ye bir şöyle kek çıktırdıydım arkadaşlar. Getirmelisin göster. Birazdan bir de kısır yaparız. Çayla içeriz.
Kekimiz de güzel olmuş. Gelin de beraber yiyelim.
Medine keki pastaya çok iyi yapar. Öğretirsen her şeyi yapar. Öğretmezsen bilmez bir şey. Sabahleyin kahvaltı yaparken de makinem geldi arkadaşlar ama kurulamadı.
Nereye kuracaksın onu?
Bu kartları buraya kim soktu? Artık Volkan akşama gelirse inşallah haftaya e, cuma tekrar geleceğiz dedi. Bunda artık şurası Melisam şöyle geç. Ben şöyle e, masanın altına koymayı düşünüyordum arkadaşlar. Masanın altına olmaz dedi. Şuraya olur dedi. Buraya da aynı ortalık gibi duruyor. Herhalde şu komodinin yanına mı koyarım bilmiyorum. Mediş gel şunu bir çekelim. Medine. Kıymet Medine.
Geliyor.
Çekin. Kıymet çek çek. Yavaş yavaş biraz. Dur. Asıl Medine. Şu şeye de var ya sinir oluyorum. Şu beyaz. Ne onun adı? Köpük müdür ne? Asıl. Kıymet her tarafa dağıtma da şu poşetin içine topla. Öylece aşağı atalım onu. Her tarafa dağılıyor. Medine poşetin içine toplayıver kızım onu. Bunların süpürmesi de zor arkadaşlar. Her tarafa uçuyor bunlar.
Anne bak şimdi bak.
Medine onunla süpürülmez kızım. Kıymet elektrikli süpürgeyi getir. Mutfak mı küçüldü? <laughs> Melisa açık yerlere sil hadi.
Arkadaşlar sobamı da şöyle balkona kurdum canlar. Burada e, fasulyedir, nohuttur, patates falan kaynatırız. İnşallah düşmez. Geçen sene de buraya yaptırdım böyle. Bir acıktım arkadaşlar. Ayhan'ımın en iyi de buraya bekliyor. Ayhan'ım içeride uyuyor. Ablası uyuttu. Pişt. Çok yağlı yapma yeter. Arkadaşlar biz işlerimizi bitirdik canlar. Medine şöyle kısır yapıyor. Şöyle bir çay koyduk. Karıştır Medine. Bugün bulgur yiyecekti. Karnımızda bir şinik olur herhalde bulgur.
Tuz neredeydi?
Şöyle bir de çiğ köftemiz var. Kıymet kek, keki unuttuk.
Başlataydım.
Kıymet çok demle çayı.
Çok mu demem?
Acıktım ben.
İçelim mi?
Altına su çek.
Suyunu çek.
Biz seçe gittik geldik arkadaşlar. <clears throat> Aşağıda seçim market var. <clears throat> Evde e, şey yokmuş, yeşillik yokmuş. Marul falan aldık geldik. Daha doğrusu marul varmış da. Görüşmüş. Bir taraftan temizliyor, bir taraftan bakıyor. Yani her gün aynı iş. Medine de vallahi keki yapmış. Nasıl güzel olmuş. Bak hele.
Becerilerim güzel olur.
<laughs> Tabii canım. Seni kime itti? Kıymet şu kamerayı bir tut kız.
Hmm.
Ne? Güzel mi olmuş?
Vallahi şef olacağım.
Şef mi? He daha Master Chef'te keselim başıma. <laughs>
Vallahi. Çok güzel olmuş.
Öğren kızım, her işini öğren.
Keki de bayağıdırdan belli yapmıyorduk. Bayağı canımız istedi. Tamam Medine, onu sıkıp durma ya.
Daha kolay oluyor.
Neyine spatula?
Şunla.
Ondan mı olacak?
Daha kolay oluyor bundan.
İyi kızım haydi, nasıl biliyorsan öyle yap.
Evet. Sen dedin mi?
Balkonumuza sofrayı serin.
Sereyim mi?
Hey kıymet. Öteki sofraya makineye at dedim, onu seriver kıymet. Ötekini ötekini. Ha. Ta sabah kahvaltısıyla duruyorum arkadaşlar. Şu an saat dört. Medine yine şalvarı çekmiş. Medine <laughs> aslında iş kadını oldu. <laughs> Biz kaç kişiyiz de Medine tabakları doldurup duruyorsun. Yeter bu kadar.
Tamam ben sana şuradan.
Çaydanlığımızın üstüne bir poşet getir de örtelim haydi. Melisam haydi. Artık ben bir işe karışmam. Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim canlar hep beraber. Vallahi balkona şöyle sofrayı serdirdim. <clears throat> Çayımızı içelim. Hadi oturun da karnınızı doyurun hadi. Hadi.
Oh.
İyice acıktınız. Ayhan Azat da tek yer ya sanki.
Sanki yiyecek de kocam tabağı hazırladı.
Sen ne yaptın açık açık bakalım.
Şu an saat dört arkadaşlar, inanın işi daha yeni bitirdim ben.
Evet bura.
Ben de geleyim mi bak.
Şunu keşke şunu altıma alayım ben ya.
Çalıştık bayağı. Sen dur Mesut Sıkıştım. Tamam.
Hı?
Sıkıştım.
Nasıl sıkıştı?
Bismillah. Ana kaşık söyle. Onu yiyeyim mi köpek?
Kıymet çaydanlığı şuraya koy hele.
Anne, köpek onu yiyeyim mi?
Evet, ben onu sana aldım anneciğim.
Ne?
Ayhan Azat'a tertemiz bir banyo yaptırdım arkadaşlar.
Köpeği bana mı aldı?
Hı.
Bak.
Yo şunu.
O zaman köpek dolaptan girdi. Bu köpek dolaptan girdi.
Heh.
Ben giyeyim.
Havasını ıslatmış.
Bu arada beş tane şehidimiz var arkadaşlar.
Burada mı?
Allah'ım analarına babalarına bol bol sabır versin inşallah.
Anama yiyor. Anama.
Burada mı şimdi?
Hı hı.
Buranın bir şey.
Hı hı.
Teröristler öldürmüş. Ben de onları büyüyünce askere gideyim de öldüreyim.
Ben kaşık getirmediniz mi?
Hı hı.
Şurada var bir tane.
Al Melisa.
Orada da var mesela. Ama ya.
Medine'nin kısırına bir bakalım nasıl yapmış.
Ne geldi?
Melisa tuzu getir hele içeriden.
Ben iniyor.
Annen neyi ne yapıyordu ya yine?
Ay.
Onlar değil.
Kaşığı olmayan var.
Hı. Tuzu getirdi.
Tuz. Tamam başım getireyim.
Kaşıklar hep toplamış.
Yarın da kaynanaya çiğ pembe ittiydim arkadaşlar, stil.
Gel bakalım.
Patlıcan stili. Onları almış. Biraz sonra onu almaya gideceğim kaynananın evine. Yarın da tarlaya giderim inşallah, Allah izin verirse onları diker gelirim. Getir kızım çiğ, tuzu getir, tuzu kız.
O, o, o bak. Gelme.
Ay hoş. Gel al. Ay çekil. Ah gök gök gök. Ay! Anam elimi ısırdı. <laughs>
Anne.
Ey.
Şey var ya. E, tuz koyduğumuz şey. Onu buldum da tuzu. Tuzu nerede? İçinde kalmamış onun.
O tuzluğu ben yıkadıydım. Komodini çekeli.
Tamam.
Kavanozda tuz vardı.
Kavanozluğa bak bir de.
Tamam işte orayı diyor.
Öyle zaten.
Anne o köpeği atadan yiyor.
Ay Henazat bunu sen mi yıkadın böyle? Kim ıslattı bunu?
Ben hiç yapmadım. Ben bugün
Daha yeni su döktüm şurada.
Melisa çatal getir bana, çatal.
Daha yeni su döktü şurada.
Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
ben yiyeyim.
Instagram hesabım da aynı Ayşegülün Hayatı altmış sekiz.
Anne, keki de bana doğru çekeydin anne.
Hı. Al.
Keki de çekeydim ben.
Bak Ayhan Azat senin enik balık krakerleri de yiyor. <laughs>
Sağda çiğner. Kırak da yiyor.
Hı.
Sakız da çiğniyor.
İyice saçmaladın.
Sakızı çiğniyorsun ne zor.
Az sonra çekirdek de çitledin. <laughs> Sana tuz nerede?
Ay onu unuttum.
Niye gittin ya?
Niye geldi, niye gitti bu?
Neyse değerli izleyicilerim, kızlar utanıyor herhalde, yiyemiyorlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin.
Tamam abla, eksik mi bir şey?
Buradan bütün gurbette, gurbettekilere selamlar olsun. Beni kim izliyorsa, kim destek veriyorsa hepinizden Allah razı olsun. Herkese hayırlı akşamlar.
Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyisinizdir.
Videonu sen söyle.
Melisa durdun durdun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizim kanalımızda kalın.